Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi geçen ders kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen ders Haçlı Seferlerinden bahsetmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 4 tane Haçlı Seferimiz vardı bizim için önemli olan. <clears throat> Birincisini Haçlılar kazanmıştı. Biz maalesef kaybetmiştik. İkincisini, üçüncüsünü ve dördüncüsünü biz kazanmıştık. Birinci Haçlı Seferi Haçlıların kazandığı tek zaferdi. Başka önemli ne vardı? Üçüncü Haçlı Seferi bizim için önemliydi çünkü Selahaddin Eyyubi vardı. Selahaddin Eyyubi Kudüs Fatihiydi. Kudüs artık Müslümanların eline tekrar geçtiği için bizim için önemliydi. Dördüncü Haçlı Seferi de önemliydi çünkü amacından sapan tek Haçlı Seferi'ydi. Bu yüzden önemsemiştik. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz ama uyarımıza bakalım. Uyarımız ne demiş? Demişiz ki 4. Haçlı Seferi dinler savaşı olmaktan çıkmış, Katolik ve Ortodoks mezhebi savaşı haline dönmüştür. Bu nedenle de az önce söylediğim gibi amacından sapan tek Haçlı Seferi'dir. Haçlı Seferlerinin sonuçlarına geçeceğiz şimdi. Evet, ilk ekonomik sonuçla başlayalım. Ekonomik sonucumuz Akdeniz ticareti gelişmiştir. Venedik, Cenova, Marsilya limanları önem kazanmıştır. Bizans, Batı Akdeniz ve Karadeniz'deki ticari üstünlüğünü kaybetmiştir. Ama şimdi hemen siyasi sonuçlarına geçelim. Başlıkları atlamayalım. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir artık ve İstanbul'un fethi gecikmiştir. Bizim için oldukça üzücü bir durum. İstanbul biliyorsunuz pek çok millet, pek çok devlet tarafından sürekli işgal edilmeye, kuşatılmaya çalışılmış fakat 1453'e kadar kimse başaramamış. Seferler sırasında pek çok senyör ve şövalye ölmüştür. Bu durum feodal rejimin zayıflamasına ve merkezi krallıkların güçlenmesine sebep olmuştur. Nasıl da Haç seferlerinde hatırlayalım hemen. Avrupa'da biliyorsunuz feodal sistem vardı. Yani küçük küçük pek çok beylik vardı. Ve bu beylikler birbirlerine üstünlük sağlayamadıkları için bu şekilde yaşamak zorunda kalıyorlardı ama merkezi otorite zayıftı. Yani devletin başında bir kişi var çok fazla diyemiyorduk. Bu da aslında devletin yönetimini bir çıkmaza sokuyordu. Bu savaşlarda senyörler macera olsun diyor özellikle bu savaşlara katılmıştı. Hatırlayın bir önceki derste. Bu dönem bu savaşlar sonunda da senyörlerin ölmesiyle krallar aslında istediklerine ulaşmış ve merkezi otoriteyi güçlendirmeye başlamışlardı. Dini sonuçlar deyince Katolik kilisesine duyulan güven azaldı. Çünkü neden? Haçlı birlikleri dini birliklerdi ve kilise tarafından yönetiliyorlardı. Ama baktılar ki kilisenin dedikleri olmadı. Yani biz bu savaşları kaybediyoruz. Kilise bize vaatler vermişti ama biz bunların hiçbirini gerçekleştiremiyoruz. O yüzden ne oldu? Katolik kilisesine olan güven azalmaya başladı. Kudüs'te Türk İslam hakimiyeti devam etti. Yani aslında Haçlılar istediklerine, emellerine ulaşamadılar. Teknik ve kültürel sonuçlar.
Pusula, kağıt, matbaa ve barut gibi buluşlar Avrupa'ya geçti. Kim bulmuştu bunları? Hemen hatırlayalım. Kimdi? Şuraya yazalım. Çinlilerdi. Evet, ne oldu? Savaşlar, işte anlaşmalar, barışlar, etkileşim, ticaret. Neye sebep olurdu bunlar? İnsanların birbirlerinden kültür alışverişi aktarımı yapmasına. Evet, pusula neye sebep oldu? Coğrafi keşiflere, kağıt ve matbaa, Rönesans ve reforma sebep oldu. Barutun ortaya çıkması, silahlı aletlerin kullanılmasına, Avrupa'da feodal birliklerin, beyliklerin yıkılmasına ve merkezi otoritelerin güçlenmesine yol açtı. Bakın şimdi Haçlı Seferlerini anlattıktan sonra coğrafi keşiflerden, Rönesans'tan, reformdan, işte bu feodal sistemler hepsinden bahsedeceğiz. Aslında bir hareket, zincirleme, tarihte her zaman böyle olur. Hepsine sebep olacak. Evet, şimdi Anadolu'da huzurun mimarları diye bir başlık atmışız. Tek tek hepsini uzun uzun bakmayacağız. Çünkü aslında hayat hikayelerinden bahsetmiş. Çok sınavda karşımıza çıkmayacak. Ben sadece ne işe yaradıklarını kısaca size söyleyeceğim. Anadolu'da huzurun mimarları deyince hemen aklımıza gelecek Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş-ı Veli, Hacı Bayram-ı Veli, Ahi Evran gibi pek çok tasavvuf erbabından bahsedeceğiz. Bunların hepsi tabii ki aslında Türkiye Selçuklu Devleti yıkılırken Anadolu'nun bir arada kalmasını sağlayacak. Artık Osmanlı Devleti kurulduktan sonra da bu kuruluşun hızlanmasına sebep olacak. Yani aslında ne yapacaklar? İnsanlara birliği, beraberliği aşılayacaklar. İnsan sevgisini, Allah sevgisini anlatacaklar. İşte Allah'ı sevdikleri için insanları sevmeleri gerektiğini, çıkarsız, hiçbir sebep olmadan, karşılık görmeksizin insanları sevmek gerektiğini insanlara anlatacaklar ve bu karışık dönemlerde insanların bir arada kalmasını sağlayacaklar. O yüzden Anadolu'da huzurun mimarı diye bir başlık atmışız. Oldukça gerçekçi bir başlık olmuş. Bakalım kitabımız ne demiş? 13. ve 14. yüzyılın başlarında Anadolu için çok hareketli yıllardı demiş. Yani oldukça karışık, Moğollar saldırıyor, işte Anadolu pek çok Türk beylerine ayrılıyor. İşte birinci beylikler, ikinci beylikler dönemi yaşanıyor. Bu bir de bir yandan Bizans baskısı var. Yani aslında Anadolu oldukça karışık bir dönemde. Aynı zamanda Gürcü ve Ermeni toplulukları Anadolu'da işte yaşamaya çalışıyor, yer bulmaya çalışıyor kendilerine. Dediğim gibi oldukça karışık bir ortam var. Bu olumsuzlukların içinde fikirleri ve eserleriyle toplumları bir arada tutması gerekiyor bazı insanların. Belli bir devlet olmadığı için, yani bir devlet başkanı olmadığı için bu görev tabii ki bu saydığım tasavvuf erbaplarına düşüyor. Toplumda birlik ve beraberliği sağlamaya çalışan, hoşgörüyü, insan sevgisini vurgulayan düşünürler ortaya çıkmıştır diyoruz. Bunların en önemlilerinden bahsetmiş. Az önce söylediğim gibi Mevlana demiş. Mevlana deyince hemen Mevlevilik diyeceğiz. Aslında bunlar işte Mevlana gelip hadi gelin bir tarikat kuralım dememiş. Ama daha sonra işte Mevlana'dan yıllar sonra belki daha çok insanlar Mevlana'nın düşüncelerini beğendikleri için, onun yolundan gitmek istedikleri için bu tarz tarikatlar oluşturmuşlar. Aynı şey Yunus Emre için, Hacı Bektaş Veli için, Hacı Bayram Veli için de geçerli. İşte Bektaşilik, Mevlevilik, aklınıza şimdi geçtikçe aklıma gelir gibi pek çok tarikat kurulmuş. Peki önemli ne diyelim Mevlana için? Mevlana'nın meşhur sözü hamdım, piştim, yandım sözleriyle aslında yaşadığı dönemi özetlemiş. Biliyorsunuz Mesnevi Mevlana'nın en önemli eseri bizim bildiğimiz. Başka size önemli çok fazla söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi Mevlana'nın ismini bilseniz, önemli bir fikir adamı olduğunu bilseniz yeter. Hacı Bektaşi Veli de Bektaşilik diyoruz. Evet, hemen bakalım. Bektaşilikle ilgili bir şey var mıymış? En önemli eserini söyleyelim size. Makalat adı verilen Arapça yazdığı bir eseri vardır. Yunus Emre'yi de biliyorsunuz. Divan ve Risaletün Nusiye adında, hemen yaklaştırayım, bir eseri var. Ne demişti Yunus Emre? Yaradanı severim, yaradılanı severim, yaradandan ötürü gibi. Ne yapmışlardı? Aslında insanları birlik ve beraberlik içinde tutmaya çalışmışlardı. Evet, şimdi bunlardan kısaca bahsettikten sonra daha bizim için sınavda karşımıza çıkabilecek konularımıza geçelim. Evet, 13. yüzyılın sonrasında Anadolu ve çevresi demişiz. Hemen başlayalım. Bu dönemde Anadolu'dan bahsediyoruz sık sık. Anadolu'da kimler vardı? Anadolu için mücadeleler yapmıştık. Ama Anadolu'nun haricinde hangi devletler vardı? Sadece Anadolu'dan ibaret değil, koskoca bir dünya tarihinden bahsediyoruz. Hemen bakacağız. 1243 yılında yapılan Köse Dağı Savaşı'nı kaybeden Türkiye Selçukluları demiştik ki Anadolu'daki otoritesini kaybetti ve yavaş yavaş artık yıkılış sürecine girdik. İlhanlılar Anadolu'yu doğrudan yönetme yerine valiler atayarak yönetmeye başladılar. Ama bu Anadolu'daki bir otorite boşluğuna sebep oldu. Yani gerçek bir yönetici yok, bir kral yok. Bu da sürekli karışıklıklara sebep olacak. Batı Anadolu'da Selçuklulara bağlı olan ve içinde Kayı boyunun yer aldığı Türkmen beylikleri tabii ki her zaman olduğu gibi zaten göçebelerden bahsediyoruz. Yani göçebe Oğuzlara Türkmen ismini veriyoruz biz. Ne yaptılar? Bağımsızlık hareketlerine başladılar. Evet, 13. ve 14. yüzyılın sonlarında artık işte 13. yüzyılın sonlarında 14. yüzyılın başlarında Anadolu'da ve çevresinde hangi devletler vardı ona bakacağız. İlhanlılar demişiz.
Hemen yakınlaştıralım. İlhanlılar deyince hemen şuraya Moğol yazacağız. Peki Moğollar Türk müdür? Hayır, değildir diyeceğiz. Sürekli yani pek çok sefer duymuşsunuzdur Moğollar Türk falan diye. Ama neden Türklerle Moğollar bir kabul edilmiş tarih boyunca? Zaten biliyorsunuz Türklere hep bir barbar yakıştırması yapılır. Moğollar için de yapılır. Aynı topraklarda yaşamışlar. Aynı toprakları almak için mücadele etmişler. İki toplulukta, yani Moğollar da Türkler de aynı şekilde çoğu zaman göçebe yaşamış. İşte atı çok iyi kullanmış, çok savaşçı bir millet gibi pek çok ortak özellikleri olduğu için Moğollar ve Türkler birbirleriyle aynı kabul edilmiş uzun yıllar ama biz diyoruz ki aynı değildir. Evet, İlhanlılar Cengiz Han'ın ölümünden sonra torunu Hülagu Han tarafından kurulmuştur. Evet, İran ve Anadolu'nun doğusunda hakimiyet kurmuşlardır dedik. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Türkiye Selçuklu Devleti'ni yenilgiye uğratan İlhanlılar daha sonra güneye yönelmişler ve Bağdat'ı ele geçirmişler. Abbasi Devleti'ni yıkmışlar ve Gazahan döneminde İslamiyet'i kabul eden İlhanlılar iç karışıklıklar nedeniyle yıkılmış diyoruz. Aslında kısaca her şeyini özetlemişiz. İlhanlar Türkiye Selçuklu Devleti'ni Köse Dağı Savaşı'yla ortadan kaldırıyor. Daha sonra Bağdat'ı ele geçirip Abbasi Devleti'ni de ortadan kaldırıyor. Gazan Han, bu karşınıza çıkar. Gazan Han döneminde İlhanlılar İslamiyet'i kabul ediyor ve daha sonra iç karışıklıklar nedeniyle yıkılıyor diyoruz. Tekrar etmiş olalım. Bizans. Bizans'a aslında daha aşinayız. Bizans deyince Roma'dan da aklımıza gelsin. Roma'ydı, daha sonra Batı Roma yıkıldı, Doğu Roma kaldı. Doğu Roma'da Bizans haline geldi. Burada da ondan bahsetmiş. Kavimler göçünden sonra Doğu Roma ve Batı Roma olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma 476'da Germen kavimlerine karşı artık daha fazla dayanamadı. Kavimler göçü sonrasında ne yapmıştı? Hemen hatırlayalım. Hunlar Ostrogotları, Vizigotları, Vandalları ve Frankları ötelemişti. Yani Germen kavimlerini ve bunlar da Roma'yı sıkıştırmıştı. İkiye bölmüştü ve daha sonra Batı Roma yıkılıp Doğu Roma Bizans haline gelmişti. Bizans ne zaman yıkılmıştı? Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle Bizans tamamen ortadan kalktı diyoruz. Peki başkent İstanbul'da demişiz, bu dönemde taht kavgaları yaşanıyordu. Tekfur adı verilen valiler bu dönemde işte Bizans'ın yönetimini kolaylaştırmak için tekfurlar atamışlardı. Ama bu tekfurlar da kralın, hükümdarın istediği gibi hareket etmedikleri için Bizans da oldukça zayıflamıştı diyoruz. Evet, Altın Orda Hanlığı.
Altın Ordu'da hemen ne diyeceğiz? Moğol. Cengiz Han'ın torunlarından Batu Han tarafından Karadeniz'in kuzeyi ve çevresinde kurulmuştur. Hanlık yönetiminde yer alan Kıpçak Türkleri sayesinde bölgede güçlü bir teşkilat oluşturdular. Moskova Knezliğini baskı altına aldılar ve Rusya'nın güçlenmesini engellediler. Aslında bu bizim için güzel ama tabii ki daha bize ulaşmasına Rusların oldukça var. Ancak bu dönemde Timur var. Timur'un saldırıları sonrasında artık daha fazla güçlenemediler. Yıkıldılar ve Ruslar işte tekrar güçlenmeye başladı diyoruz. Zaten bu tarihte sürekli bir kısır döngü. Bir devlet bir devleti bastırır, daha sonra o devlet yıkılırsa öbürü tekrar güçlenir. İşte birbirlerine sığınırlar, birbirlerinden yardım isterler gibi. Dostken düşman, düşmanken dost olurlar. Tamamen siyaset. Evet, Memlüklere bakalım. Memlükler deyince Eyyubi ordusunda üst düzey komutanlarından birisi Aybey. Bu devlete son vererek Mısır'da Memlüklüler yani Kölemenler Devleti'ni kurmuştur. Hemen yazalım. Memlüklü hükümdarlarından Sultan Baybars. Evet. Ayn Calut Savaşı'nda Moğolları yenilgiye uğratarak bu devletin batıyı istilasını durdurmuştur. Türkiye Selçuklu Devleti'ne de yardım eden Sultan Baybars Anadolu'da Moğol istilasına karşı savunmuştur. Anadolu'yu neden Moğol istilasına karşı savunuyor? Aslında Moğolları şöyle düşünün, yani evet Moğollar tabii ki pek çok yer fethediyorlar. Hatta bizim dünyada bildiğimiz en geniş devlet sınırlarına ulaşıyorlar. Fakat aynı zamanda Moğollar yağmacı, yani ele geçirdikleri toprakları harap ediyorlar. Kütüphaneleri yakıyorlar. O yüzden aslında geçtikleri yerde devlet topraklarını almaktan ziyade çok büyük hasarlar bırakıyorlar. Bu yüzden Moğollar çok daha diğer devletlerden çok daha korkunç. Yani kaybetmek istemediğimiz bir topluluk. İstanbul'un fethinin ardından Osmanlı-Memlük ilişkileri 2. Beyazıt döneminde savaşa yol açtı diyoruz ve Ridaniye Savaşı'yla Yavuz Sultan Selim Memlüklülere son vermiştir diyoruz. Evet, şimdi düşüncelerden bahsedeceğiz ama ben tek tek fikir akımlarına girmeyeceğim. Sadece kısaca bir giriş yapalım ve bugün burada bırakalım. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Osmanlı'nın kuruluş nazariyeleri demiş. Yani Osmanlı nasıl kuruldu? Kim ne diyor? Nasıl fikirleri ortaya atmışlar? Aslında bunlardan bahsedeceğiz. Osmanlı şöyle düşüneceğiz. Küçücük bir beylikti. Bu kadar küçücük bir beylikken nasıl koskoca bir imparatorluk haline geldi? Anadolu'da ikinci beylikler dönemi vardı. Yani aslında pek çok beylik vardı ve Osmanlı'dan çok daha büyük devletler, beylikler vardı. Ama bunların içinden sadece Osmanlı bu kadar büyüyebildi. Burada düşünceler var. Düşünceleri daha sonra geçeceğim. Ben sadece dediğim gibi fikirlerimi söylüyorum size bir ön bilgi olsun diye. Diyeceğiz ki Osmanlı Devleti'nin yaşadığı yerler, yani bölge toprakları, coğrafi özellikleri oldukça önemliydi. Osmanlı Devleti'nin gaza ve cihat politikası. Osmanlı Devleti ne için? Allah için, işte Müslümanlığı yaymak için, Türklüğü yaymak için savaşıyordu. Bu büyümesi için önemli bir etkendi. Anadolu'daki beyliklerle savaşmak yerine Bizans'la savaşıyordu. Ve bu da Anadolu'daki beyliklerin ona destek vermesine sebep oluyordu. Biz kendi içimizde birbirimizi yerken bakın o işte Türklüğü, Müslümanlığı yaymak için savaşıyor diye bir itibar sahibi olmuştu Osmanlı Devleti'nin kurucuları. Daha sonra hoşgörü politikası var. Osmanlı Devleti'nin tarih boyunca devam eden iskan ve istimalet politikası diyoruz, hoşgörü politikası. Fethettiği yerlerde özellikle karışıklık bulunan toprakları fethedip burada insanlara hoşgörü ile karşılayınca bu topraklarda kesin bir galibiyet elde etmiş oluyordu. İskandan bahsetmişken onu da söyleyelim. Fethettiği topraklara kendi halkını yerleştirip buralarda kalıcılığı sağlıyordu gibi pek çok faktör Osmanlı Devleti'nin daha da büyük topraklara sahip olmasına sebep olmuştu. Tabii ki dediğim gibi bu özelliklerin içinde coğrafi konumu da oldukça önemli. Evet, buraya geçince de bazı tarihçilerin fikirlerinden bahsedeceğiz. Paul Wittek, işte Mehmet Fuat Köprülü, başka işte Halil İnalcık gibi tarihçilerin fikirlerinden bahsedeceğiz. İşte hangi yolu izlemiş de Osmanlı Devleti bu kadar başarılı olmuş diye. Ama buna bir sonraki ders geçeceğiz. Bugünlük bu kadar yeter. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.